Evet, babam şimdi smoothie almış. Milkshake de almıştım. Ben milkshake'i buzdolabına dondurdum, yedim. Gerçekten de çok güzel oldu. Yani dondurma gibi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Karadut, böğürtlen, çilek, elmalıymış. Karadut, böğürtlen, çilek, elmalı. Ay, parmaklarım yüzünden yiyeceğim. Ay. Şimdi kapağını açıp geliyorum şuradan. Açtım, bir dakika. Şöyle biraz şey yapıp büyüteyim. Şöyle rengi bir şuraya bir dudağımı da edeceğim, tadına bakacağım. Şu an tadı güzel gibi geldi. Bir de içeceğiz. Şimdi içiyorum. Şöyle yapacağım ki ev gözükmesin. İçiyorum. <coughs> Tadı iğrenç yalnız. Tadı iğrenç. Ben bir tane daha içeyim. Çok kötü değil ama ne bileyim içmem ben ya. Gerçekten çok milkshake taraftarıyım. Tadına baktım, tadı da hiç güzel değildi. Bir tane daha bakacağım. Tadı gerçekten iğrenç. Ben bunu kapatıyorum ve dolaba koyuyorum.